Soğuk diye motora binemiyorduk. Hava bayağı bir kötüydü. Yani yağmurdu, soğuktu falan. Bende RKS New Light vardı. Havalardan dolayı pek binemiyordum. Allah nasip etti. SYM'yi aldık. Sanki <laughs> Rabbim kulum sen bak bu motoru aldın, birazcık gez der gibi. Havalar bir güzelleşmeye başladı. Yani yazdan kalma havalar var. Yaz akşamlarındaki serinlik gibi. Bugün montumu almayı unuttum mesela. Kısa bir mesafe gitmem gerekti. Yani bırak üşümeyi, gayet normal serinleye serinleye gittim ya. Ne güzel. Öğlen vakti sıcaktı yani hava. Şu anda fena değil. Akşam şu an saat 5. Akşamüstü. Ve hiç üşümeden gayet normal bir şekilde yolculuk yapıyorum. Yalnız iyi de oldu havanın böyle olması.